Evet, bilmem kaç milyar milyon yıl sonra Ark Survival Evolved'la devam ediyoruz. Ne yapıyorduk ki? Ha evet, e, az çok hatırlıyorum. Ne kadar çok milyar milyon yıl olsa da. E, şurada metal eritiyorduk ki bir e, şey yapacaktık. Şey yapacaktık. E, neydi onun adı ya? Endüstriyel rafineri ocağı. Rafineri. Evet, şunu yapacaktık. E, ve bunun için trilyon tane metal gerekiyordu. Ama biraz daha eğlenceli halde ya. Bunlar nasıl olsa erimesi uzun sürecek diye düşünüyorum. Benim benim e, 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 fa- şeyim yok benim abi. Fabrikatörüm yok. Torna tezgahında doğrusu. Fabrik, fabrikatörü üretmemişiz fabrikatör. Ya da ürettik de bunun içinde mi duruyor? Çok uzun zaman aa, üretmişiz abi. Kimse de söylemiyor. Beyler arkadaşlar niye söylemiyorsunuz siz bana acaba? Evet, şunu şuraya yapıştırdım. Sonra düzenleriz yine. Zaten burası büyüyecek, gelişecek. Böyle kocaman bir yer yapacağız. Belki şöyle uzarız. Belki şöyle uzarız. Belli olmaz. Benzin lazım o halde. Ee, benzin için petrol yuvalarımız vardı. Petrolümüz birazcık var diye hatırlıyorum. Varmış. Şuradan derim, dermu aldım. Kaç tane çıkarsa artık çok fazla ihtiyacımız yok zaten. Şuradan aldım, şunu attım. Benzin üretirken ne yapacağımızı hatırlamaya çalışıyorum. Rafineri ocağı, rafineri ocağı için bilmem kaç milyar milyon ton tane demir gerekiyordu. Şuradan bakabilirim herhalde. Evet. iki bin beş yüz tane demire ihtiyacım var. iki bin beş yüz. Bunlar üretecek. Yani yüz tane daha yüz katı gerekiyor bu ürettiklerimin diyebiliriz. Şimdi ne yapabiliriz? Bizim ne eksiğimiz var? Hala tabii ki metal eksiğimiz yok aslında. İstediğim zaman giderebiliriz. Biraz base'i genişletmek istemiyorum. Şu an çok sıkıcı olur. O yüzden biraz dino avlayalım. Büyük dinomuz var mı? Yok. Büyük dino avlayabiliriz o zaman. Mantis belki. Ee, ne avlayacağıma karar vermedim. Verinceye kadar devam ki. Şeyimiz yok. Bu ne? Yok. Bundan yok. Nereye? Ah buradaymış. Tamam. Ha buradayım ben. Şimdi şu güzel benzinimiz olmuş. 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 Burada ne var? Uuu trilyon tane derimiz varmış. Harika. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum bu arada. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ee, ankilomuz var mı bizim? Ankilomuz yoksa bir tane ankilo eğitelim ve metalleri ankilole toplayalım. Ee, çok daha karlı oluyor ve çok daha hızlı oluyor. Anki, anki, ankilo doğrusu eğer yapalım bir tane. Cik. Şuradan. Ben bunları niye bırakmışım? Şunu yanıma al. Şunu da yanıma al. Ee, şuradan şunu bir onar. Ee, şunun yarısını al. Şunları alayını al. Tamam yeter. Niye yeter? Şimdi anlatacağım. Şuradan şey gördüm ben.
Şundan gördüm. Evet. Bayıltıcı yok. Yapalım. Tamam yap. Bu bayıltıcı okumuş zaten. Evet. Bu da e, normal yayın. Tamam. I'mıza bakalım. Kafamda sadece bir tane bir şey var. Çok da önemli değil o zaman. Saat kaç? Oyun saatiyle iki. Gezinelim. Arge'ye. Uzun zaman oldu Arge'ye. Araştırma, geliştirme kardeşim benim. Neyse nereye gidelim bakalım. Ee, şöyle gidelim. Şöyle bir açalım. Ankylo arıyoruz. Ankylo. Gerçi dağa gitmek lazım Ankylo için. Aha Ankylo. Ankylo. Kaç levelsin sen Ankylo? Uuu iki tane. Seç ve ana. Rock golem var orada. Orada rock golem var. Bak şu rock golem hocam. Uzak duracaksın, yaklaşmayacaksın. Sen kaç levelsin dayı oğlu? Niye göremiyorum? Hocam göremedim. İki level. Çok güzel. Tertemizsin. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu buraya bırakacağız. Buradan ineceğim. Şunu terör kuşu. Yanıma yemek almadım ama bayılttıktan sonrasını düşündüm. Şu muydu iki level olan hiçbir fikrim yok. Attım gitti. İnşallah bayılırsın. Bayıl. Kaç levelsin sen acaba? Ha bayılıyor. Bayıl. Anam boşa gitti bir tane ok. Bir tane ok boşa gitti. Bayılacak mı Pamuk? Bayıl lan. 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 Ne oluyor lan? Ne yaşıyorsunuz lan? Bu niye bayılmıyor ayrıca? on altı levelmiş çünkü. Bu da bana vurmuyor nasıl olsa. Ben şöyle elimle, elimin tersiyle vura vura. Ne tamam. Buna da <laughs> elimin tersiyle vurayım mı? Bunlar niye bana vurmuyor? Bug'a girdi herhalde. Aa, bunu da bayıltalım. Niye bayıltıyorum hiçbir fikrim yok. Lazım değil aslında ama dursun. Lan kuş. Ha. Arge gel buraya. Aslan parçası. Ha, çok güzelsin Arge. Şimdi gidelim şunlara biraz besin alalım. Yanımda hiç yok çünkü. Şuradan bu ne? Toplanmıyor lan bu. Yok toplanıyor. Benim yay gene kırıldı. Zaten hak getire. Bir daha tamir ederiz ya. Şöyle iyice toplayalım bir şeyler. Heh. Yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten e, bayılttık. E, yani eğer de yaptım ama ikisini birden nasıl götüreceğiz? Bir tanesini alabilirim. Aa, özellikle on altı level istiyorum. Yarısını sana attım. Yarısını sana attım. Sen kaç? Sen dişi misin, erkek misin, karı mısın? Kaçsın sen? Nesin sen? Dişisin. Sen nesin? Erkoysun. Ama senin levelin çok düşük Erkoy. Bu kız sana nasıl baktı? Ee, Ankara yerim var. Gelmişken aslında şey toplayacaktım. Metal ama iki tane iki, iki kişi şu an. Diğerini eve bırakayım öyle o ne lan? Mağara mı var lan orada? Nasıl bir yer lan burası? Tamam bir şey yok ya. Ee, tamam dostum. Dur yerinde dur. Kardeş. Oy. Ee, verelim gitsin bakalım. Ne zaman kalkarlarsa. Sen gözükmüyormuş. Ha. Sen kalkacaksın herhalde direkt. Diğeri de kalkana kadar da seni götürürüz. Anlaştık mı lan? Ha su almadım ben yanıma ya. Ee, sen bir iki.
Sana da bir iki basalım da acıkın bir iki. Hatta sen biraz da şundan ye. Acık. Altı kalkarsan altı level mi veriyorsun? Çok iyi. Sen sıfır. Allah razı olsun. Aa, Anki. Senin adın Anko. Sen erkeksin. Anko. Tamam, bırak beni Anko. Ee, bu kalkar mı? Kalkmaz herhalde diye düşündüm. Kalktım. Aldım mı bunu? Aldım. Tamam, aldım gidiyorum. Bunu eve bırakak. Sonra gerek bunu alak da. Hem orada metal toplayalım biraz. Şimdi Ankylo'nun birçok faydası var aslında. Hem inanılmaz fazla kırık taş topluyor hem metal e, ve obsidyende ağırlık azaltımı var. O yüzden bayağı faydalı hayvan. Şuradaydı herhalde ya. Şu ankyloyu buraya bırakalım. Dursun bu. Buraya bastık. Burada dursun. Anki. Anko. Pardon, bekle burada. Onu fulledik. Gel lan. Kalk lan. Gidelim diğer ankilomuza bakalım. Ankilo kalktı mı lan? Etraf dalgalandığı için göremiyorum. Ha yok, kalkmamış herhalde daha. Kalkmamış. Aferin. Aferin. Kalksaydı zihnine vurabilirdim seni. Ana. Bu nasıl timing'den? Anki. Anki tamamsın sen. Anki gel buraya. Anki. Ee, seni eğerini verdim. Tamam mı? Benden gitti. Bundan sonrası sende. Senden büyük beklentilerim var. Gel buraya. Al bunu. Hadi gidelim. Herhalde dağın tepesinde vardı metal. Kristaller var. Metalimiz var mı acaba? Obsidyen var. Obsidyen de olur. Gelmişken biraz bir şeyler toplayalım, öyle gidelim. Yani Ankylo'nun olayı şöyle. Vuruyorsun baba. Topluyor baba. Bu kadar. Genelde kırık taş topluyor. Şu obsidyenleri de vursam mesela yüz elli dört. Ben vursam, büyük ihtimal kazmayla vursam elli tane falan obsidyen çıkartabileceğim ee, sadece. Ama bu eleman sağ olsun e, kendisi oğlum hangi ara ağırlaştın bir dur. Bir dur. Dayı oğlum. Mesela bunun üstünde kaç kilo? doksan üç kilo. Kendi üstüme aldım doksan üç. Obsidyende azaltım yok bu arada. Neyde vardı obsidyende azaltım? Bizim kuşta mı vardı? Bir anda yalandan havadan binin size. doksan üç aynen. Kuş azaltıyormuş obsidyenin ağırlığını. O zaman obsidyenler kuşa. Biraz daha metal toplayalım bulabilirsem sonra gidelim. Şunun kafasına atsam şu akülü laps diye düşse. Acaba öldürebilir miyim? Burada iki tane rock golem var. Harika. Burada metal... Oğlum büyük bir hayvan. Aa, karnotormuş. Neyse, karnotor da eğitebiliriz. Çevrede metal mi kalmamış? Hocam hepsini sömürmüş müyüm ben? Şurada kitin kaynağımız olan akrep var. Tam bir kitin kaynağı. Eve getireyim şunu da. Sağ salim. Şurada rock golem var. Evet, evin yolu burası. Şöyle gidiyor. Kırmızı da yakınmış aslında ya. Bırakayım da uçayım alayım onu. Eğer yetişebilirsem.
Biraz dinlenip de kırmızıya yetişebilirsem kırmızıyı almaya gideceğim. Sen dur lan burada. Çok inanılmaz yavaş atıyor ben üstündeyken. Neyse bu kadar yetecektir diye düşünüyorum. Kaybolmadan gidip alalım bari alabilirsek. Burada bir yerdeydi. Ha burada. Hadi oğlum. Kırmızıdan ne çıkıyordu ki onu da hatırlamıyorum. Önemli bir şey miydi acaba? Bu ne? Oo <laughs> rüzgar enerjisi çıktı. Güzel elektrik ürettik. Oo bak bu güzel oldu. At bunu. Tamam. Size atayım da yerini yeni silsin. Gereksizsiniz siz. Rüzgar enerjisimizi koyalım. Elektrik enerjimiz var artık. Neyse. Kendimizi hızlı bir şekilde geliştirmek istiyorum ki bir an evvel e, artifact toplamaya başlayalım. Artifact toplamadan oyun başlamıyor. Hayatta kalmanın sınırlarını yaşıyoruz zaten. Baksana şu eve bak. Şuna bir bak. E, tamam. Takılın siz. Senin içerisinde bir ton şey vardı senin içinde. Şimdi ben hepsini alabilecek miyim bunların? Hayır. Artık şey polimeri polimeri açmamışım. Niye açmamışım? Pol. Polimeri açtık. Elekt. Elek. Şu. Bunlar lazım. Niye lazım? Ee, dediğim gibi polimer obsidyen ve çimento harcıyla yapılıyor ve her şeyde kullanılıyor. Mesela silah yapacaksak polimer gerekiyor. İşte hani, ee, silahlar, milahlar, zırhlar, testere mi lan bu? Birazcık kesmenin hızlı yolu. Belki yaparız. Bunun için silika gerekiyordu. Ama bir bol bir silikamız var ama metal öncelikle metali şey için kullanacağız. Rafineri ocağı. Endüstriyel rafineri ocağı için. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum dayı oğlum? Hatırlayamam. Ha şunu deneyeceğim. Rüzgar, rüzgar şeysinin şeysini deneyeceğim. Şöyle yukarı bir yere koyalım da bana enerji versin. Bayanın üstünde. Ha şurası ideal. Koydum. Ne işime yarıyor bu? Basıp al. Yık. Yok dursun. Senden elektrik çekebiliyor muyum şimdi ben? Aha mor geliyor lan. O moru da alalım. Neyse elektrik vaktine geçtiğim zaman seni de halledeceğim. O kadar me- metalim yok şu an. Sen dur. Medeniyetimizin ilk ışığısın sen. Gidip şunu da alalım. Lazım olur. Hayırlı işler arkadaşlar. Çok güzel yere iniyormuş. Tertemiz. Aslında biraz mağara keşfetsek iyi ya. Etrafında ne kadar mağara var, nerede var hiçbir fikrim yok. Acaba e, su var mı ki, deniz var mı hiçbir fikrim yok. Deniz varsa deniz mağarası var mı? Acaba İstanbul'da olduğu gibi. E, aranıyor yeri. Umurumda olmayan şey aranıyor. Aranıyor ne acaba? Aranıyor. Aranıyor. Bu boş espriden sonra. Ee, evet, medeniyetimizin ilk işini de attık. Şunu şöyle koydum. Aşağı indim. Ne, senin içine de almam gereken bir şey var mı? Herhalde vardı. Bu, bu, bu. Tamam.
Ee, şimdi Ankylo'yu ne, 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 nerede metal bulduydum acaba? Ee, hiçbir hiç hatırlamıyorum. Şurada bayağı büyük bir dağ var. Buraya götürelim Ankylo'yu ve biraz daha metal toplayalım. Sonraki hedefim şu metalle işini halledebilirsek inşallah. Zaten en uzun süren iş bu. Bayağı büyük dinozor avlayacağım ya. Bir şey ne o? Mantis istiyorum. Mantis'e binmesi zevkli. Ondan sonra T-Rex zaten olmazsa olmaz. Carnotaur eğittik. Hepsinden eğ- eğiteceğim ya. Böyle bir Jurassic Park'a çevireceğim memleketi.
Tabii efendim.
Ya şu dağ herhalde. Şöyle biraz bakınalım. Gerçi yakında da o obsidyenler falan var. Güzel. Buralar verimli memleket. Aha metal. Mi? Yok metal değil sülfür o. Evet şimdi ya şu Ankylo'yu hemen test edelim. Siz de gör. Bak şimdi bak bak bak. Bak. Görüyor musun? Hemen tak iki yüz otuz, iki yüz yirmi dokuz tane metal. Çok hantal hayvan. Çok zor deniyor. Ama muazzam bir metal. Bir de sevinmesen. Kardeş hareket edeceğim ben. Salar mısın? Yani metal problemini, problemini, problemini çözmenin ilk adımlarından olabilir. Sen beni takip et. Bunlar beni yer. Ankylo. Ankylo yüz seksen yedi. Ankylo üç yüz, üç yüz seksen dokuz. Ankylo. Ankylo beş yüz otuz. Oo. İşte bu. Bir de ha, ağırlık mevzusu var işte. on sekiz yani üç yüz tane sadece kırk beş kilo. Ben üstüme alayım. üç yüz tanesi üç yüz kilo. üç yüz tanesi kırk beş kilo. Düşün yani. Matematik siz hesap edin. Ben buradan uzaklaşmak istiyor. Şunu alıyor. Şunu kapıyor oraya. Buradan gidiyor oraya. Daha fazla metal aramam lazım. İstemez kardeşim. Ana o ne lan öyle? O ne lan öyle? Ne yapıyorsunuz lan siz? Karnotorlar neyse rahatsız etmeyelim karnotorları. Yazık. Bu ne dayı oğlu? Onu bir merak ettim. Sen şu... Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan oğlum seni var ya ağzına... Gel buraya gel. Gel gel. Bak şimdi bak bak. Şovu izle. Alamadım. Öldür. Oha. Anku yüz on bir vurdu. Benim Argante kırk beş vuruyor. Yani böyle kendine gel. Tamam mı? Sen benim ankemden güçlü olma. yirmi sekiz levelsin. Benim ankem yirmi bir level. Tamam daha güçlü olabilir misin? Ama fark çok yüksek. Sen nesin? Dayı oğlum. Dur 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 dur. Heh. Şuraya koy. Lan lan. Oğlum oyunda bug yok. Oyunun buguna biz denk geliriz ya. Düşme. Oh. Bu ne bu? Explorer not mu? Böyle not mu olur lan? Wow. Allah razı olsun. Seni çevirmekle uğraş. Gel lan buraya. Nasıl gideceğim ben buradan? Değişik. Neyse çevirisini belki aşağıya yazarım. Durdurup okumak isteyen olursa diye. Burada iyi bir fight döner gibi bir şey ama ben sadece metal avına çıkmak istiyorum. O yüzden ana <clears throat> gel buraya Anki. Anki. Sen Anki'sin doğru. Yukarı. Bana metal verirsen çok sevinirim oyun.
Abi sülfür var, tuz var herhalde. Ama metal yok. Bu nasıl iş lan? Ha, o ne lan öyle? Yorodon muydun neydi? Senden ne iteceğim? Senden ne iteceğim? Kafaya koydum. Senden ne iteceğim? Dinleniyorum. Daha hemen ileride şurada da e, neredeyiz bir bakalım. Bunun hemen yanındaki dağdayız. Belki orada metal olur diye oraya doğru gitmeye çalışacağım. Şurada o ne lan öyle? Zehir mi lan o? Ha, geçti. Niye öyle bir şeydi ki orası? İlk kez gördüm böyle bir şey. Daha neler göreceğiz bu Ark evreni bize neler gösterecek acaba? Yiyin lan onu. Oğlum ölüyor lan. Ana. Oha. Dur bakayım. Oha, oha oğlum. İki tanesini yiyor lan. Neyse. Doğal düzen kardeşim. Doğal seçilim. Sadece güçlü olan hayatta kalır. Yapacak bir şey yok. Şuradan gidersem güzel şeyler bulacakmışım gibi hissediyorum. Tam öyle bir geçit havası var. Burayı iyi bir keşfetmek istiyorum şu an var ya. Allah bilir neler vardır ha. Hala metal yok ama. Yani <laughs> hala metal bulamadık. E, oyun metal atmayı, spamlamayı unutmuş herhalde. Yok çünkü yani. Ya da ben mi yanlış yerlere bakıyorum? Şu maviye gitsek. Bak orada bir açıklık var. Açık bir alan var. Arazi. Belki orada metal vardır. Tam, oğlum bu ne lan? Tam boss spam olacağı yere benzemiyor mu? Nasıl bir yer lan burası? Harbiden de full yaratık var. Etobur var ya. Memlekete bak lan. İn aha metal var ama. Abi her yer. Oo, felaket. Durum felaket. Şöyle yakınlaşalım da. Bak bak olaylara bak. Burası nasıl bir yer?